Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar Fox T V'nin sevilen dizisi olan Sen Çal Kapımı'dan yeni görüntüleri sizler için videoda düzenledim. Sen Çal Kapımı'nın yeni bölümünde daha heyecanlı sahneler olacak. İşte görüntülerden heyecanlılık belli oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizler için Eda ve Serkan'ın paintball görüntülerini de videoma videomda sundum. Umarım beğenirsiniz. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.